Merhaba sevgili BilgiSebili takipçileri. Bu videomuzda sizlere BİM marketlerde satılan House Pratik isimli kapı stoperli kapı altı alarmını kısaca anlatmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, kutu içeriğinden kendi piliyle birlikte çıkıyor. Şöyle ürün ve dokuz voltluk pil, bir de kullanıcı kılavuzuyla servis ve garanti belgesi çıkıyor sevgili arkadaşlar. Ürünün kullanımı çok basit. Pil yatağını açıyoruz. Alarmın alt kısmında bulunan pil yuvasına görmüş olduğunuz gibi soketi bağlıyoruz. Daha sonra ürünü yerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda hazır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu yan tarafında hassasiyetini ayarlıyoruz. Yüksek, orta ve düşük anlamına geliyor. Şu arka kısımdan da aç kapa yapabiliyoruz sevgili arkadaşlar alarmı. Sola çektiğimizde açık oluyor. Sağda görmüş olduğunuz gibi off konumunda kapalı oluyor. Genel olarak bu şekilde yüz yirmi desibel ses şurada belirtmiş arkadaşlar bakın. yüz yirmi desibel ses seviyesine sahip. üç kademeli hassasiyet, yani az önce şurada gösterdiğim üçlü hassasiyet seviyesi. Bu üçlü hassasiyet seviyesi nedir? Şimdi onu hemen görelim. Öncelikle cihazı off konumuna alıyoruz. Daha sonra şuradan önce düşük yani L pozisyonuna alıyoruz anahtarı. Sonra şuradan on konumuna alıyoruz ve cihaz artık kullanılabilir. Şimdi bakın şurası tetik kısmı. Burası basıldığında şu şekilde alarm çalışmaya başlıyor. Kısa süreli olarak çaldıracağım ve kapatacağım. Hassasiyete dikkat edin. Bakın bu ne, nereye kadar bastığımda çalışacak onu görün. Tekrar açıyorum. Evet, bu düşük hassasiyet. Orta hassasiyeti alıyorum orta konuma ve tekrar çalıştırıyorum. Şuradaki anahtarı on konumuna getiriyorum. Şimdi dikkat edin arkadaşlar şu anahtara. Gördüğünüz gibi bu da orta hassasiyet. Zaten tavsiye edilen hassasiyet seviyesi de bu sevgili arkadaşlar. Orta konumdaki. Eğer bunu yüksek hassasiyete alırsak on konumuna, gördüğünüz gibi tetik çok az bir şey hareket ettiğinde hemen devreye giriyor. Hatta şöyle bakın salladığımda hemen devreye giriyor arkadaşlar. Şu da yüksek hassasiyet. Bunun ideali, bunun kullanılması için orta seviye. Şimdi bunu e, kapı altına bir koyalım. Herhangi bir kapı altına ve nasıl çalıştığını görelim. Çünkü kapı altına koyduğumuzda kapı şuradan e, bu tetiğe bastığında çalışacak. Şu alt kısımda iki tane kaydırmaz e, parça bulunmakta. Yani zemine koyduğunuzda Şu şekilde kaymaması gerekiyor. Bu parça da zaten onun için yapılmış. Şimdi kapının altına bir koyalım, bir deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi alarmı orta hassasiyete getiriyorum. Yandaki mandalı, arkadaki mandalı da açık konuma getiriyorum ve kapının arkasına koyuyorum. Şu kapının alt kısmı şu şekilde. Kapıyı hareket ettireyim önce. Şimdi şöyle koyduk. Kapının alt kısmına koyduğumuzda hem bu kapının açılmasına engel olacak hem de aynı zamanda alarm çaldıracak sevgili arkadaşlar. Alarmla siz kapatana kadar çalar. Evet, şimdi deniyorum. Kapıyı hareket ettiriyorum. Switch'e basmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi kapı şuradaki mandalı itmeye başladığında alarm çalıyor sevgili arkadaşlar. Tekrar deneyelim şu şekilde. Evet sevgili arkadaşlar, ses seviyesi de oldukça yüksek. Caydırıcı olarak da kullanılabilir. Aynı zamanda ev içerisindeki olumsuz bir durumda, yani davetsiz misafirleri yakalamak için yine kullanılabilir sevgili arkadaşlar. BİM marketlerde satıldı bu House Pratik ismiyle. Tabii bunun farklı markaları da var. BİM marketlerde Mayıs ayının son cumasında sevgili arkadaşlar bu ürün yetmiş dokuz doksana satıldı. Evet, videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yazmayı lütfen unutmayın. Herkese sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.